Vergi daireleri ile ilgili. E, burada vergi daireleri bağımsız e, bir kuruluş e, diyorlar. Bağımsız bir kuruluş e, gibi organizasyon şemasında bağımsız bir kuruluş. E, çok fazla e, şey yapıyorlar, çok fazla kontrol ediyorlar. E, çünkü e, çünkü çok fazla çalıyorlar. Çok fazla çalınca birinin denetlemesi lazım. Bundan önce hiç denetlenmiyordu. E, yavaş yavaş denetlemeye başladılar. İyi de yapıyorlar. E, çünkü haksız rekabet oluyor. E, e, toplu konut e, projeleriyle ilgili yavaş yavaş e, konuşulmaya e, başlandı. Konuşuyorlar. E, toplu konut, e, devletin toplu konut muhabbetleri e, olabilir ama Yunanistan'da bu tarz şeyleri yapmak çok kolay değildir. Bir üst geçit e, yapmak iki sene sürebiliyor burada. Dolayısıyla o evlerde e, çocuklarımız mı kalacak, torunlarımız mı kalacak bilmiyoruz. E, otellerle alakalı çok fazla haber var. Ben dört tane gazete aldım. E, yeni otel grupları geliyor Atina'ya, Yunanistan'a e, gerçekten. E, geçen hafta başka ne oldu? Geçen hafta çok fazla, çok kötü yağmurlar yağdı. E, gerçekten e, Byron e, dediler. E, su e, su içinde kaldık. E, altyapılar, altyapı çok kötü. E, Yunanistan'da, Atina'da dolayısıyla e, böyle Dalton var ya. Gazetede Daltonlar var abi. Bu kadar olabilir. E, Yunan gazetesinde Daltonlar var. Düşünün. Bu ama rahatsızlık veriyor gerçekten e, söyleyeyim. Çünkü e, millet öyle bir algı oldu. Yani e, oturum izniyle geliyorlar diye böyle bir algı oldu ve e, bu da e, hiç iyi bir şey değil oturum izni e, cephesinde. E, burada da aynı şey. E, diyor ki e, konut krizi. E, burada ne diyor? E, program çıkacak. E, vergisel anlamda e, iyileştirmeler yapılacak. E, boş evlere vergi konulabilir. E, devlete ait arsalarda e, ev e, yapmak kolaylaşacak ve e, ilk defa duyuyorum bonus verecekler. Yani e, ya kat verecekler ya metrekare verecekler. E, güzel duyuluyor ama e, olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bunun sayfasına gideyim. on beş. Evet. E, e, yüzde doksana kadar yardım. E, otuz beş bin tane e, kapalı daire e, olduğunu söylüyor. E, kapalı olan evlere vergi getirecekler diyor. E, toplu konutlar, yani insanlar için yapılacak toplu toplu konutlar yapılacak. E, ve e, İspanya e, ve e, Atina'nın e, programını e, karşılaştırıyor. E, burada bu. E, elektriklerle alakalı, e, elektrik idaresi burada gerçekten çok enteresan. E, su saatleri, e, elektrik saatleri gerçekten e, ölüm.